Herkese merhabalar. Kolay gelsin diyoruz. Bugün e, Aciko A B iki bin model cihaz geldi. Cihazın iki çıkış çalışmıyordu. E, bunun tamiratını yaptık, bakımlarını yaptık. E, şu an olması gerektiği gibi çalışmaktadır. Bu şekilde.
Gül değil, kır çiçeği değil, kardelen kara sevdam saçlarıma.
Bu gibi arıza olan arkadaşlar varsa bize ulaşabilirler. Elimizden gelen desteği, yardımı yaparız. Herkese kolay gelsin diyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Walking on eggshells, but I'm trying to, I'm trying to keep it together, but I'm dying to say you've won.
Aşk ile.
Like to, I'd like to have you.